Şu görüntüye bakar mısın? Color
Çektim.
Abi giriyorlar.
Hayır, büyüteceğim şimdi. Şunu görsünler.
Oğlum çok hızlı çevireceğim. Çark bozulabilir. Öyle.
Aa,
Kameranın nedir altmış K, o yüzden o kadar güzel gösteriyor.
Kazanın Discord'da çeksenize Burak.
Herkes tanıdık ama.
Herkes geçti lan.
Kazanan Discord'da mı çekecekler?
Kendimi gördüm yine.
Naked Bassist kazanıyor.
Aa kendimi gördüm.
İki tane var.
Oğlum iki tane yan yana var.
Abi, Ne abi?
Bu Riddick yapacağın işte. Ya Riddick yazdın.
Gel Discord'a kardeşim.
Kanka iki tane yan yana nasıl olabilir ya?
Yazdığım bot.
Kanka
Ben öyle diyorum, aynen.
yirmi dört kişi alıyor. yirmi dört kişiyle üç defa listeye ekliyor.
Naked Bassist.
Naked'a çıktı.
Kanka konuş da
Gerisi bir ya.
Geldi mi?
Ne kadar aldın? Doğru söyle.
iki yüz lira.
Tamam bölüşelim.
Gelmiş. Aynen aynen.
Discord'da yok lan.
Geldi mi Naked?
Naked.
Ya chat beni istiyor.
Naked.
Nerede?
Ya?
Şey değil.
Abi giyinip gelirsen bu arada.
Geldi geldi.
Şu kadarını mı görüyorsun?
Aşağıda. Hangi odadayız biz ya?
Chat'e
Çektim.
Burada Biki'deymiş.
Evet.
Güzel.
Kaydı.
Sen kaydın.
Tamam sessiz olalım konuşmayalım.
Abi o kadar işte oğlum, orada ne görüyorsan o.
Alo.
Tamam hayatımda
Alo. Alo alo.
Naked Bassist sen misin kardeşim?
Konuş adamla.
Evet abi buyur.
Kanka hazır mısın?
Kim lan bu?
Ne istiyormuş, ne istiyormuş onu sor.
Ne istiyorsun? Buzdolabı.
Aynen. <laughs> Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi mi istiyorsun? Olayın ne?
Abi hangisi pahalıysa ya öyle söyleyeyim sana.
Çocuk şey diyor, hangisi pahalıysa diyor.
Hangisi pahalıysa.
Ne oluyor lan?
Dur dur. Mehtap Hanım lütfen.
Nasıl yaptınız bunu?
Şuradan.
Evet abi çevir artık Naked'ı.
Umarım hard disk çıkar ya sana.
Naked'a geliyor.
Naked hazır mısın Kardo? Ben yokum şu an ekranda bu arada.
Rauf abi nasılsın?
Varsın varsın
Kes lan.
Rauf abi nasıl?
Sinirlenmiş.
Oğlum istiyor musun? Başkasına mı çektir şey yapalım?
İstediğine dair bir şey söylesene amına koydum ne kadar adam seni bekliyor.
Ya abi bende mi konuşuyor? Sesi çok az geliyor ya.
Bu arada-
İstiyorum evet de çevir de.
Çok küfür etme.
Çevir abim.
Bas kanka.
Bu arada soru soruyorduk ama neyse.
Çevir abi.
Afiyet olsun. Yeni skill açma amına koyayım seni.
Kaç santim? Hadi bir.
Önemli bir şey şu an şu an.
Yapıştır.
Pancar makine.
Baba ne çevirdi oğlum?
Durmuyor amına koyayım.
Çok uzun sürdü be. Yağlamışlar ya.
Allah aşkına şu görsele bir bak. Aradaki yedi farkı bulamam.
Gamepad kol işte kanka.
Gamepad.
Evet.
Hayırlı olsun.
Gamepad değil, gamepad değil. Çok iyi. Bravo.
Ee, Eyvallah.
Tebrik ediyoruz Naked'e.
Küfür ediyor mu? Neyse. Kanka biraz ucuz bir şey geldi ama. Hakkını helal et.
Abi öyle deme, bin lira olmuş PlayStation.
Şimdi sıradakini Mehtap Hanım çek çevirecek.
PlayStation beş. Ne? Bir dakika, Bir dakika, Naked, Naked.
Aha.
Ben
Hocam.
Yengem.
Duyuyor kanka.
Naked beni duyuyor musun?
Efendim abi? Evet abi duyuyorum.
Sende hangi konsol var?
Yok.
Yok.
Bırak abi öyle kalırsın burada biliyor musun?
Kanka hayır, bilgisayara takma.
Öyle olmuyor.
Abi bir tane de bir tane de konsol yollarsanız yanına daha iyi olur.
FIFA oynayacak bilgisayarda. Ya bırak ne yaparsa yapsın ya.
Oldu amına koydum.
Biz verdik abi. Hayır ya, yok öyle bir şey.
Bir tane de konsol yok.
Abi bilgisayara bağlayacak.
Konsol.
Ha, konsol. Gelsene yenge.
Oldu, bilgisayarda koyalım mı yanına?
Fark etmez ya.
Kelime ne olsun? Dur dur çevirdik mi ya?
Evet.
Hayır hayır dur o saylanmıyor. Daha çekmedik. Daha dur çekmedik insana.
Geldi. Arkadaşlar
Zarara sokuyor beni ya. <laughs> Yılmaz abi. Ne ne yapayım?
Kelime mi?
Sami olsun.
Kelime belirle.
Hadi Sami yazalım.
İstediğini belirleyebiliyorsun.
Yılmaz abi kim?
WtcN olsun.
Ya.
Yılmaz abi kim?
Ama ya.
Yılmaz abi İtopya'nın sahibi kanka.
Soralım mı? Yılmaz abi, Yılmaz abi benim bu çekişli olanla ilgili ne düşünüyorsun diyor.
Soralım bakalım ne diyor. Arkadaşlar WtcN yazıyorsunuz. WtcN otuz altı ay üzeri subscriber'lar yazıyor. üç senelik subscriber'larıma kız arkadaşım çekiyor.
Allah'ım. Abi ekran versene bir bakalım ismimiz var mı?
Yayını alıyoruz. Evet.
Yayını alıyoruz karantina kombiniyle. <laughs> Evet tamam.
Hadi yengem ya.
Yengem vallahi ben de.
Bu tarafa- bu tarafa hayatım.
Heh ben duyuyorum.
Çeviriyor muyum şu an?
Bekle çevirmiyorsun şu an.
Bu arada azmış.
Bekle.
Abone.
Oğlum otuz altı ay kanka, üç yıl.
Abone de
üç yıldır takip edenler.
üç yıldır otuz kişi
Kime çıkıyor görmüyorsun.
Sab olanlar.
Takip değil kanka, sab olan.
Takip etse iyi, sab olan para veren.
Taşak geçiliyor şu an, koruyun beni ya.
Adam para ver.
Para veriyorum.
kırk üç kişiden, kırk dört kişiden, kırk beş kişiden.
Hiç beni dinlemiyor.
Sen ne diyorsun?
O kadar var mı ya?
Söyle.
Kim ne istiyor?
Şansımız çok yüksek.
Şimdi şu an bekle. İsteyeni bulacağız. elli kişiden şu an çekiyorum.
Ben-
Dur, şunu göstereyim.
Ee, yenge söyleyebilir misin? Ekranı verebilir mi?
Bekle hayatım.
Ekran yok yenge.
Ben çünkü istediğiniz her şeyi çekebilirim. Burada.
Tamam bekle. Şurada hemen kazananı belirliyoruz.
Vallahi duydum.
Burada en pahalı şey hangisi?
Aha.
Orada en pahalı şey bilgisayar.
Allah'ım.
Yılmaz abiye sorduk.
Yılmaz abi.
Yılmaz abiyle direkt hallediyorlar.
Bir hakkınız gitti. İkinci hakkım gitti Sincap. Üçüncü.
Görüyorsunuz lan.
Siferus kazanıyor. Siferus'u çekin hemen. Siferus'u.
Akka.
Discord'dan.
Böyle şey bulur lan. Üç tane en başa çıktık gidiyor mu hakkımız?
Oğlum ben katılmayı
Oğlum niye çok konuşuyorsunuz lan yengenizin yanında?
Nasıl unuttun oğlum?
Siferus'u çekin.
elli üç ay.
Bak.
Siferus D C at da kanka.
Çevireyim mi?
Çek. Çekiyorum.
Ya, Şişeye oturmaya ya.
Aşağıdaymış.
Ferit ben katılmayı unuttum. Bir atalım mı?
Hangi oda ya?
Siferus. Ya bu abi bir çocuk gibi susun la. Allah Allah.
Çocuk parkı.
Yemin ederim çocuk parkı oldu ya. Siferus geldi mi?
Geldim.
Geldim buradayım.
Geldi,
Geldim buradayım.
Evet Siferus. Hazır mısın?
Hazırım. İzliyorum.
İstediğin bir şey al. Var mı Mehtap'tan? Al konuş Mehtap'la.
Söyle ablacığım.
Buraya hayatım. Tamam, kaçtın.
Vallahi-
Buraya.
Söyle ablacım diyor ya. Söyle ablacım.
Söyle ablasının gülü.
Canım iste. İste canım.
Elin elin uğurludur senin ya, sen çek bakalım ne gelecek.
Tamam bana bırak.
Sana mı bırak?
Çevir bakalım.
Geliyor değil mi?
Tamam.
Bana bırak.
Artist geliyor
Geliyor bu arada. Pas gelecek.
Ben buna bilgisayar veririm.
Artist, artist, artist.
Evet Siferus'a
Bilgisayar
Bilgisayar gidiyor. Bilgisayar gidiyor.
Oo yengeye bak.
İnanılmaz.
Ne?
Bilgisayar kazandı.
Denge yok etti.
Mousepad verin de onu hallederiz. Bilgisayar kazandı hayatım.
Aç kaldık Burak.
Hak G G.
Kanka vallahi.
Ya. Oyuncak olur Nasıl ya?
Şahit merkez.
Kanka sen bak Sami, sen Ferit'ten istedin sana.
Mahvetti, bitirdi beni, bitirdi.
Evet.
Abi.
Bilgisayar vereceğiz ya. Her türlü veriyoruz. Bir tane Celeron bilgisayar ayarlayın. Tamam mı?
Burak senin bilgisayarı ver abi.
Benim bilgisayarı
Nasıl bilgisayar olduğu belli değil.
Notepad veriyorum.
Tamam, otuz altıya da yaptık. Daha ne verelim arkadaşlar?
Arkadaşlar
Daha ne çekiliş yapalım?
Bir dakika.
Abi
Modlar arası kaldı abi.
Ferit,
Modlar ve emekçiler arası.
Ve
Bu çekilişin klasiğidir.
Mod ve V I P
Tamam.
Modlar arası.
Tamam, modları yapacağım ben birazdan. Evet.
Ben de
Ee, konuklarıma çok teşekkür ederim.
yine
Cooldown'da falan değilim.
Kardeşim.
Burak cooldown'dasın
Burak.
Ya, ya, ya.
harbiden yatacağım.
Öyle benim cooldown'u yok.
Burak seni sikerim.
kırk sekiz aylar bekliyor abi bu arada. Bak Brave Arda bekliyor, Barış bekliyor.
Bitirdim beni. Eyvallah kanka. Şimdi
Söyle çünkü.
Cam önünde.
Pudi mi orada? Gel.
Abi Ferit.
Pudi'yi alın kanka.
Pudi gel buraya.
Pudi. Nerede?
Orada. Bir şey
Pudi. Gel babacığım. Gel babacığım. O da yayına çıkmak istiyor. Gel sen de bir selam ver.
Güzel.
Pudi.
Sen de bir selam ver.
Pudi pudi.
K F C tavuğu ya. K F C tavuğu bu. Hop K F C virali.
Kocaman olmuş.
Oradan da kazandı.
Ay bayılacağım şimdi, çok tatlı.
Tipe bak ya.
Meşin top ya.
İnanılmaz bir çar ya. Sami sana çıkar gider masa getirir ya.